Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'd. Değerli arkadaşlar, avamil derslerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz amili kıyasilerin ikincisi olan ismi fail ve üçüncüsü olan ismi mef'ul olacak inşallah. Bunları anlatmaya çalışacağız. Şimdi bunlara geçmeden önce kısa bir hatırlamamız lazım bir önceki dersi. Bir önceki derste ne demiştik? Kıyasi amillerin birincisi el fi'lu mutlakan. Mutlak anlamda fiil demiştik. Hemen onu hatırlayalım. El fi'lu mutlakan burada. Mutlak anlamda fiil. Peki mutlak anlamda fiil ne demekti? Her tür fiil demekti. Yani bu ister tam fiil olsun, ister nakıs fiil olsun hiç fark etmez. Peki bunun kuralı neydi? Kıyasileri görüyoruz ya, kurallı amilleri. Bunun kuralı demiştik ki her fiil ref eder ve nasbeder. Burada arkadaşlar her fiil ref eder ve nasbeder. Kuralımız bu idi. Her fiil ref eder ve nasbeder sözcüğünden ne anlıyorduk biz? Tam fiil ise fail alır onu ref eder, mef'ul alır onu nasbeder. Eğer nakıs fiil ise isim alır onu ref eder ve haber alır onu da nasbeder şeklinde söylemiştik arkadaşlar. Şimdi ismi faile geldik. Tabi bunlara da başlamadan önce şunu hemen bilmemiz lazım. Bu amili kıyaslerin ilki mutlak fiil ya, her fiil ref eder ve nasbeder demiştik. Yani fiil bir amil olarak ref ediyor ve nasbediyor. Peki diğerlerine burada arkadaşlar ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, mastar ve en sondaki manayı fiil. Bunların hepsi gördüğünüz üzere isim olmasına rağmen, yani ismi fail, ismi mef'ul mesela, sıfatı müşebbehe bu da bir isimdir. Çünkü bu da bir ismi faildir. İsmi tafdil mesela, mastar, mastar da bir isimdir. Bunlar kendileri isim olmasına rağmen fiil gibi amel ederler. Tabi bunların bir takım şartları var. Fiil gibi amel edebilmesinin bir takım şartları var. Ancak şu anda o konumuzun dışında, yani ilerleyen zamanlarda bu şartlar belki öğrenilebilir. İzhar dersleri inşallah nasip olur yaparsak o derslerde inşallah anlatırız bunu. Demek ki burada asıl olan neymiş? Bunlar isim olduğu halde fiil gibi amel edecekler. Ama nasıl fiil gibi amel edecekler? Şimdi bunları öğrenelim.
Ve thani, ikincisi ismul faili, ismi faildir. İsmi fail neydi? İsmi fail bir fiilden, herhangi bir eylemden, bir yüklemden onu yapan anlamında bir isim türetmekti. Mesela bunu biz emsilede görmüştük. Nasara'dan nasirun türetmek. Nasara yardım etti, nasirun yardım eden. Ketebeden katibün türetmektir. Ketebe yazdı, katibün yazan demek. Kateleden katilun türetmektir. Katele öldürdü, katilun katil öldüren demek. İsmi fail buydu, hatırladık. Peki bu ismi fail ne yapar? Ne alakası var konumuzla? Şu alakası var arkadaşlar. İsmi fail kendi malum fiili gibi amel eder diyecek bize. Hemen okuyalım kuralını. Kural ne? Ve huve, bu ismi fail ya'melu amel eder, amele fi'lihil malumi, malum fiilinin amelini amel eder. Yani malum fiili gibi amel eder. İsmi fail malum fiil gibi amel eder diyor. Malum fiil nasıl amel eder ki ismi fail de öyle amel etsin? Birazdan izah edeceğim arkadaşlar. Ve örnekleri de en sona bırakalım. Çünkü ben size daha anlaşılır, daha kolay anlayabileceğiniz örnekler vereceğim. En sonunda da Avamil kitabımızın vermiş olduğu örnekleri yine okuyacağız, değerlendireceğiz inşallah. Bunu ismi fail, ismi mefulle beraber göreceğiz. Dolayısıyla üçüncüsünü de okumamız lazım. Ve thalithu, üçüncüsü ismül mef'uli, ismi mef'uldür. Bu isim mef'ul ne yapar peki? İsm mef'ul de hatırlarsanız yine emsileden mansurun kalıbıydı. Nasara yansuru nassan fehuve nasirun ve zâke mansurun. Ne demek mansurun? Yardım edilen. Bakın nasirun yardım eden, mansurun yardım edilen. Ketebeden katibun yazan, mektubun yazılan. Kateleden katilun öldüren, maktulun öldürülen anlamında. İsm mef'ul. Ne yapıyorduk? Bir fiili alıyorduk. O fiilden bir ismi fail türetebiliyoruz. Bir de ismi mef'ul türetebiliyoruz. Konumuz bu. Peki bu ismi mef'ul ne yaparmış? Bu ismi mef'ul de ve huve ya'melu amele fi'lihil mechuli. Bu ismi mef'ul de kendi meçhul fiili gibi amel eder. Meçhul fiili gibi amel eder. Ne demek bu? Hemen birazdan söyleyeceğiz. Şimdi başlangıç olarak şunu bilmemiz lazım. İsmi fail malum fiilden türetildiği için malum fiil gibi amel eder. İsmi mef'ul ise meçhul fiilden türetildiği için meçhul fiil gibi amel eder arkadaşlar. Peki nasıl amel eder? Hemen bunu bir izah edelim arkadaşlar hemen tahtamızda. Evet.
Mesela diyelim ki ketebe Aliyyün edderse diyelim ki. Ali dersi yazdı. Ketebe Aliyyün de bu malum fiil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Meçhulü nasıl olur bunun? Kütibe şeklinde olur. Birazdan onu da izah edeceğiz. Ketebe Aliyyün edderse. Ali dersi yazdı. Şimdi bu malum fiil nasıl amel etmiş burada? Bakalım hemen. Bir tane fail almış, onu ref etmiş. Bir tane de mef'ul almış, onu da nasb etmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demek ki malum fiil ne yapıyormuş? Kendi durumuna göre müteaddi ise eğer fiil, çünkü bunu biz mutlak fiil bölümünde görmüştük. Müteaddi fiiller hem fail alır hem de mef'ul alırlar dedik. Yani faili ref eder, mef'ul de nasb eder. Ancak lazım fiiller sadece fail almakla yetinebilir demiştik. Örneğin celese aliyyün demiştik mesela, Ali oturdu gibi. Veya haraca aliyyün, Ali çıktı gibi. Çünkü Ali'nin çıkması ya da Ali'nin oturması Ali'den başkasını etkilemiyor. O yüzden bunlar lazım fiil demiştik. Dolayısıyla yani buradaki fiil kendi fiili demesinin anlamı bu. Ketebe bu nasıl bir fiilse bundan türetilecek olan ismi fail de hemen türetelim bir tane ismi fail ondan. Katibun tabii ki. Bundan türetilecek olan ismi fail de aynen burada malum fiil gibi amel eder. Malum fiil nasıl amel etti? Söyledik işte. Fail aldı, ref etti. Mef'ul aldı, nasb etti. O zaman ketebeden türetilecek olan ismi fail de tıpkı fiili gibi bir fail alır, onu ref eder. Bir mef'ul alır, onu da nasb eder demektir arkadaşlar. Mesela örnek verelim bir tane hemen anlayabileceğimiz tarzda. Mesela diyelim ki ra'eytü, ben gördüm. Kimi gördüm? Et talibe, talebeyi gördüm mesela. Et talibe. Evet. El katibe edderse diye bir cümlemiz var elimizde diyelim ki. Şimdi bu fiil, bu fail. Evet. Kimi gördüm? Bu da mef'ulün bih arkadaşlar. Ne olmuş peki burada? Bu ra'a fiili tü olmuş fail burası. Burası zamir olduğundan dolayı tabi mahallen merfu arkadaşlar. Et-talibe ise mef'ulün bihtir. Bunu nasb etmiş. Tamam. Burayı anladık. Bu normal bir cümle. Ra'eytu et-talibe. Talebeyi gördüm. Görme işini kim yaptı? Ben yaptım. Ben failim o zaman. Kimi gördüm? Et-talibe, talebeyi gördüm. Bu da mef'uldür. Cümlenin bu bölümü zaten basit. Bizi ilgilendirmiyor. Bizi asıl ilgilendiren şurası arkadaşlar. El-katibe. Şimdi el-katip dedik ya, ketebe nasıl amel ederse el-katibe de öyle amel eder demiştik.
Ketebe nasıl amel etmişti? Bir fail alıp onu ref etmişti. Bir de mef'ul alıp onu nasb etmişti değil mi? Burada da aynı şekilde arkadaşlar. El katibe biz yazan talebeyi gördük. Neyi yazan talebeyi gördük? Et derse dersi yazan talebeyi gördük. Şimdi bu el katibe yazan, bunun faili nedir? Hüvedir tabii ki. Gizli faili. Peki bakın burada yazan diyoruz. Bir yazan varsa mutlaka bir yazılan olması gerekmez mi arkadaşlar? O zaman yazılan şey kim tarafından yazılmıştır? El katip tarafından yazılmıştır tabii ki. Yazan yazmıştır. Neyi yazmış? Edderse dersi yazmış. O zaman burada edderse kelimesini nasbeden amil nedir? İşte bu ismi faildir arkadaşlar. El katip ismi fail, ketebeden türetilmiş bir ismi faildir. El katip kelimesi burada edderse kendisinden sonra gelen edderse kelimesini ne yapmıştır? Nasb etmiştir mef'ulun bih olarak arkadaşlar. İşte kendi malum fiili gibi amel eder demesinin maksadı bu. Kendi malum fiili gibi amel eder. İsmi fail kendi malum fiili gibi amel eder. Evet, peki. Peki şimdi bir de dedik ki ismi mef'ul de kendi meçhul fiili gibi amel eder. Kendi meçhul fiili gibi amel eder. Şimdi meçhul fiil nasıl amel edecek ki? Meçhul fiil şöyle amel edecek. Meçhul, mesela bu cümleyi alalım biz. Ketebe aliyyun edderse cümlesini alalım. Biz bunu meçhule dönüştürelim. Yani Türkçe'de hani bu malum bir fiil. Bunu meçhule dönüştürdüğümüzde malum fiilde özne olan meçhul fiilde nesne olan meçhul fiilde neye dönüşüyor? Sözde özneye dönüşüyor arkadaşlar. Mesela bu Türkçe olarak bunu yazalım biz. Mesela Ali dersi yazdı. Bu yazdı yüklem. Ali özne. Dersi de belirtili nesne diyelim. Yani bunu Arapça olarak düşünecek olursak fiil, fail, burası da mef'ulun bih. Mefuldür yani. Evet. Peki bu cümleyi biz meçhule dönüştürecek olursak eğer, o zaman ne gibi bir değişim olur cümlede? Ne olur? Şöyle deriz Türkçesi, ders yazıldı deriz. Ders yazıldı. O zaman yazıldı yine yüklem Türkçe olarak düşünürsek. Ders ne olur burada? Burada sözde özneye dönüşmüş olur. Neden? Bakın burada ders kelimesi belirtili nesne olmasına rağmen fiil, yani cümle daha doğrusu meçhule dönüştürüldüğünde sözde özneye dönüştürülmüş oluyor. Aynı şey Arapça için de geçerli arkadaşlar. Bakın ketebe burada fiil, aliyyun fail, edderse ise mef'ulun bih.
Biz bu cümleyi eğer meçhul bir cümleye dönüştürecek olursak, yani fiili meçhul yaparak tabii dönüştürüyoruz. Ne diyoruz? Kütibe. Ketebeden kütibe. Nasara'dan nusira biliyorsunuz. Kütibe yazıldı. Kim tarafından yazıldı belli değil. Zaten meçhul dememizin sebebi bu. Yani meçhul ne demek? Faili meçhul demek. Kütibe yazıldı. Ne yazıldı peki? Eddersü. Artık Ali'nin esamesi okunmuyor gördüğünüz gibi. Pardon. Şunu hemen. Eddersü. Evet. Artık gördüğünüz gibi failin esamesi okunmuyor. Normalde burada mef'ulün bih olan bir kelime meçhul fiilden sonra ne oldu? Failin yerine geldiğinden dolayı burada Türkçe'de öznenin yerine geldiği için ona ne dedik? Sözlü özne. Arapçada da failin yerine geldiği için ona biz naibi fail diyoruz. Naibi fail. Bu ne? Meçhul fiil. Yukarıdaki malum fiildi. Meçhul fiil. Peki ism mef'ulde şöyle bir kural vardı isim mef'ulün amel etmesi meselesinde. Demişti ki meçhul fiil gibi amel eder. Meçhul fiil nasıl amel ediyor ki? İşte böyle amel ediyor. Gördüğünüz gibi naibi fail alıyor ve onu ref ediyor arkadaşlar. Naibi fail alıp onu ref ediyor. O zaman ketebeden türetilecek olan bir ismi mef'ul de aynen meçhul fiil gibi naibi fail alacak. Yani kütibeden bir mektubun türettik diyelim ki biz. Ve zâke mektubun şeklinde bir türettik. Mektubun. Eğer bu kendisinden sonra bir ismi kendisinden sonra ne alacak bu? Tıpkı meçhul fiil gibi naibi fail alacak arkadaşlar. Bir örnek verelim mesela buna. Şurayı biraz temizleyeyim arkadaşlar. İzninizle. En azından Türkçe bölümünü pardon. Evet. Tekrar kalemimizi alalım. Şimdi şöyle bir örnek verelim mesela. Ekele Yedi. Bir kere yedi. Kim? Er-racülü adam diyelim. Neyi yedi? Et-ta'ame yemeği yedi. Biz bunu mesela meçhule dönüştürecek olursak ne deriz? Ükile deriz değil mi? Ükile yenildi, yendi. Ne? Et-ta'amu yemek yendi deriz. Şimdi burada bakın fiil. Er-racülü fail çünkü yeme işini yapan o. Neyi yemiş? Yemeği yedi. Bu da mef'ulün bih'tir. Mef'ulün bih. Tamam. Bunu biz cümleyi hemen meçhule yani fiili meçhule dönüştürdüğümüz zaman cümlede ne gibi bir değişim oluyor? Fail artık yok oluyor. Buradaki belirtili nesne failin yerine geçmiş oluyor. O zaman ne oldu? Bakın fiziksel olarak şöyle bir hareket değişimi meydana geliyor. Ne olmuş? Bakın ukilet ta'amü oldu. Neden? Çünkü failin harekesi öte ya arkadaşlar. Failin yerine geçen kelimenin de harekesi fail gibi olmuş oluyor. O yüzden naibi fail o demek. Failin yerine geçen demek. Failin yerine geçtiğini bildirmek için de o failin harekesini ona biz vermiş oluyoruz. Onu ref etmiş oluyoruz yani. Ukilet ta'amu. Peki biz ismi mef'ulün nasıl amel ettiğiyle alakalı bir örnek verelim dedik mesela. Mesela bir soru sorayım ben burada. Diyelim ki mi, mu biliyorsunuz. Mi, mu anlamlarına geliyor. Hani hel gibi yani. Hel. Hel de kullanabiliriz. E, ukile. E, ukile. Biraz kötü oldu. E, ukile. Peki silip tekrar yeniden düzgünlüğü yazayım arkadaşlar. Ki anlaşılsın. E, ukile. Yendi mi? Ney? Meçhul yapıyoruz ya. Et-ta'amü diye sorduk. E ukile ta'amu yemek yendi mi? Sorusunu mesela biz şöyle ism mef'ule dönüştürebiliriz. E me'kulün. Me'kulün ne demekti? İsm mef'ul de me'kul yenilen demek. E me'kulün et-ta'amu diyebiliriz. Neden böyle yaptık? Bakın şimdi burada Bu meçhul bir fiil. Meçhul fiiller, meçhul fiil hemen yazalım. Meçhul fiiller naibi fail alır demiştik. Bu da o zaman onun naibi faili. Naibi faillerin harekesi daima merfu olur demiştik. Ne demiştik? Kuralda dedik ki meçhul fiil nasıl amel ederse kendi meçhul fiili, yani ismi mef'ul de kendi meçhul fiili gibi amel eder. Ne demek yani? Hangi fiilden türetilmişse tıpkı o fiilin yaptığı amel gibi amel eder. O zaman me'kulun hangi fiilden türetilmiştir? Ekeleden türetilmiştir. Ükileden türetilmiştir daha doğrusu. Meçhul fiilden türetilmiştir. O zaman meçhul fiil nasıl amel ederse ism mef'ul de öyle amel edecek. Nasıl amel etti meçhul fiil? Naibi fail aldı. O zaman ism mef'ul de naibi fail alacak demektir. O zaman ne diyeceğiz bu? Me'kulun kelimesi burası ism mef'ul. İsm mef'ul. Peki bu ism mef'ul ise eğer o zaman bunun bir naibi fail alması lazım. Naibi fail burada arkadaşlar. Buna da biz naibi fail deriz. Harekesi de merfu olmuş olur. Şuna benziyor yani mesela e'ukilet ta'amu eme'kulun et-ta'amu. Bunu biz ismi faile uygulayacak olsak e'akilun mesela e'akilun et-ta'ame e'akilun er-raculu et-ta'ame deriz mesela. E'akilun er-raculu et-ta'ame, adam yemeği yiyen midir? Onu biz e'ekele er-raculu et-ta'ame cümlesinden alıyoruz. E'ekele yedi mi? Kim? Er-raculu adam. Neyi? Et-ta'ame yemeği yedi mi? Biz bunu dönüştürüyoruz. Diyoruz ki e'akilun yiyen midir? Kim? Er-raculu adam, et-ta'ame yemeği. Bakın hiçbir değişiklik olmuyor arkadaşlar. İsmi fail nasıl bir malum fiil nasıl amel ediyorsa o malum fiilden türetilen ismi fail de aynen onun gibi amel ediyor. Ne demekti amel etme işi? Yani amel etme şu demek. Bir malum fiil mamul olarak kendine ne alır ve nasıl irap yapar, nasıl amel eder? Demiştik ki her fiil ref eder ve nasb eder. Bunu söylüyoruz işte. Malum fiil kendine bir fail alır. Lazımsa, lazım bir fiilse bununla yetinir. Eğer müteaddi bir fiilse kendine bir fail alır, bir de mef'ul alır. Faili ref eder, mef'ul de nasb eder. O zaman bundan türetilecek olan ismi fail de aynı şekilde fail alır, onu ref eder, mef'ul alır, onu nasb eder. İşte malum fiil gibi amel ederin manası budur arkadaşlar. Peki ismi mef'ul kendi meçhul fiili gibi amel eder. Hangi fiilden türetilmişse bu ismi mef'ul tıpkı o meçhul fiil gibi amel eder. Meçhul fiil nasıl amel ediyordu? Meçhul fiil sözde özne alıyordu. Yani naibi fail alıyordu. O zaman ondan türetilecek olan ismi mef'ul de tıpkı fiili gibi naibi fail alır demektir arkadaşlar. Evet.
Tekrar avamile dönelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada hemen misalleri de okuyalım. Nahvu, bakın ismi fail ne demiştik? Her fiil, her ismi fail kendi malum fiili gibi amel eder demiştik. Nahvu örneğin kullu hasudin, her haset eden, muhrikun yakıcıdır. Şimdi burada ismi mef'ul muhrikundur arkadaşlar. Hani sarf bilginiz henüz bunun için yeterli değil ama şöyle bir örnek verebilirim arkadaşlar. Basit anlaşılabilir bir örnek. Mesela şimdi bu CLS'den CLS, bundan ismi fail türeteceğimiz zaman ne diyorduk? Calisün diyorduk. Bu calisün, katilun, nasirun, failun, kâdibun, zahibun, her şey buna söylenebilir arkadaşlar. Yani demek ki sülasilerden ismi fail yapacağımız zaman failun kalıbını kullanmamız yeterli oluyor. Ancak sülasilerin dışındaki fiillerden, yani dörtlü fiillerden veya beşli fiillerden, altılı fiillerden, yani ekli olan veya eksiz olan fiillerden, yani üç harften oluşan fiillerin dışındaki, yani üçten fazla harften oluşan fiillerde ismi fail yapımı biraz farklı arkadaşlar. O şu anda bizim konumuz değil. Dolayısıyla buna girmeyeyim ben. Ancak mesela bu muhrikunu anlatmak için bunu söyledim. Bu aslında ehraka fiilinden geliyor. Bakın gördüğünüz gibi ehraka. Burada bir tane harf ziyadesi var. Dolayısıyla bu dörtlü, yani 3 artı 1 olan bir fiil. Dörtlü yani. Dörtlü. Dolayısıyla bunun ismi faili arkadaşlar muhrikun gelir. Muhrikun. Yani bunu niye anlattım? Şuradaki muhrikun kelimesinin bir ismi fail olduğunu bilesiniz diye anlattım arkadaşlar. Peki devam edelim. Muhrikun yakıcıdır. Bakın yakıcı, yakma eylemini yapan çünkü. Ne yakıcıdır peki? Ne? Bakın kim ve ney sorusuna fail cevap verir değil mi? Hasedühü, onun hasedi, onun kıskançlığı yakıcıdır. Neyi yakıcıdır? Amelehu, amelini yakıcıdır. Her haset eden onun hasedi, her haset edenin hasedi amelini yakıcıdır. Bu cümlenin tam anlamı bu. Peki burada biz neyi görüyoruz? İsmi failin nasıl amel ettiğini. Şunu söylüyor. Ehraka nasıl amel ederse muhrikun da öyle amel eder demektir. Ehraka müteaddi bir fiildir. Dolayısıyla bir fail alır, bir de mef'ul alır. O zaman muhrikun da aynen ehraka gibi malum bir fiil gibi bir fail alır, bir de mef'ul alır. Almış mı bakıyoruz. Hasedü kelimesini burada ref eden ne? Muhrikunun bizzat kendisidir. Peki amele kelimesini burada nasb eden ne? Yine muhrikunun bizzat kendisidir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi iki tane amel etmiş. Tıpkı ehraka Fiilinin yapabileceği gibi. Şöyle diyebilirdik muhrikun yerine. Ahraka haseduhu amelehu. Ahraka hased, yani kullu hasudin ahraka haseduhu amelehu cümleyi bu şekilde kullanabilirdik. Dolayısıyla ahraka haseduhu amelehu deseydik eğer, hasedu ahrakanın faili, amele de ahrakanın mef'ulü olacaktı. Aynen öyle nasıl olacaksa muhrikun ismi failini de söylediğimizde yine hasedu kelimesi muhrikunun faili, amele kelimesi de muhrikunun mef'ulun bihi olmuş oldu arkadaşlar. Ve thalisu, üçüncüsü de demiştik ya ismi mef'ul ismi mef'uldür. Bu da meçhul fiilin ameli gibi amel eder demiştik. Bunu anlattık biraz önce, izah ettik. Meçhul fiil nasıl amel ediyordu? Hemen hemen hatırlayalım. Meçhul fiil naibi fail alıyordu. Fail almıyor. Çünkü faili meçhul. Sözde özne yani. Bakalım hemen. Kullu taibin, her tevbe eden, her tevbe eden. Makbulün. Burada isim mef'ul hangisidir? Makbulündür tabii ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Makbulün, mef'ulün kalıbından çünkü. Makbulün, kabul edilir, kabul edilendir. Her tevbe eden için yani kabul edilendir. Her tevbe edenin kabul edilendir. Neyi kabul edilen, nedir kabul edilen? Tevbetühü, onun tevbesi kabul edilendir. Şimdi burada makbulun kelimesi ismi mef'ul müdür? Evet, ismi mef'uldür. İsmi mef'ul yani kabile yakbelu kabulen ya da kubulen şeklinde geliyor mastarı. Bu kabile fiilinin ismi mef'ulüdür. Makbulun. Tamam. Makbulun nasıl amel eder? Kabilenin meçhulü nasıl amel ederse makbulun de o şekilde amel eder. Kabilenin meçhulü naibi fail alacağına göre o zaman makbulun de naibi fail alır demektir. O zaman tevbetü kelimesi burada ne oldu? Makbulun kelimesinin naibi faili olmuş oldu. O yüzden de merfu oldu. Neden? Çünkü bakın burada kabul eden kim oldu bundan bahsedilmiyor. Kabul edilenden bahsediliyor. O zaman kabul edilense kabul edilen bir şey var. Kabul edenin kim olduğunu bilmiyoruz. Kabul edilen var. O zaman kabul edilen şey ne ise işte o makbulun kelimesinin naibi faili olmuş olur. Çünkü biz bunu eğer malum bir fiile dönüştürecek olursak Allah tevbe edenin tevbesini kabul etti dememiz lazım veya eder dememiz lazım. Kim kabul eder? Allah kabul eder. Peki tevbe edenin tevbesi kabul edilir, kabul olunur şeklinde söyleyebiliriz. O zaman Allah lafzı eğer orada yoksa fail olarak o zaman tevbe lafzını ne yapacağız? Alacağız. Allah lafzının yerine koyacağız. Dolayısıyla o da failin yerine geçtiğinden dolayı naibi fail olmuş olacak ve harekesi de merfu olmuş olacak. Evet, dersimizi burada noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste inşallah görüşmek üzere.
Hepinize Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.